Kocaeli'de Körfez'in iki yakası kulaçlarla birleşti. beş yüz seksen üç sporcu ulusal açık su yarışında Derince'den Değirmendere'ye yüzdü. iki bin altı yüz elli metrelik parkurda on yedi yaşındaki Muhammed Yavuz Selim Oğuz birinci oldu.
Durmadan kulaç attılar. Körfez'in bir yakasından diğer yakasına en önde ulaşmak için yarıştılar. Kocaeli'de İzmit Körfezi'nde Ulusal Açık Yüzme Yarışması'nın ikincisi yapıldı. Derince sahilinde başlayan yarışa beş yüz seksen üç sporcu katıldı.
İzmit Körfezi'nin kuzey kıyılarından yola çıkan yüzücüler iki bin altı yüz elli metre boyunca kulaç atıp Değirmendere sahilinde karaya çıktılar.
Yüzücüleri karşı kıyıda Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer karşıladı.
Kocaeli'nin tanıtımı yönünden, Kocaeli'deki denizin güzelliği yönünden bu iki yaka bir araya gelmesi bir yönüyle güzel ama sanayi kenti Kocaeli'nin bir yandan da spor kenti, su sporları kenti olduğunu da göstermesi açısından önemli bir yarış.
Yarışmayı yirmi sekiz dakikalık derecesiyle on yedi yaşında Muhammed Yavuz Selim Oğuz kazandı.
Çok güzeldi. Daha önceden de açık suya katılmıştım. Tecrübem de var. Güzel bir yarıştı.
Yarışmanın ardından dereceye giren sporculara ödülleri verildi.